Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıklarında gördüğünüz olduğu gibi Wait dansı nasıl alınacak onu gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi tavşanları alacağız. Ben bir hızlandırıyorum bu kısmı.
Show me love, don't need nobody, don't need nobody, just need your body.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha yakalayacağız. Aa, kaçtı. Şimdi sonuncu tavşan arkadaşlar bu. Ee, ve Wait dans geliyor birazdan. Şimdi bunu bırakalım. Bak, yani bugünlerin hepsini boyamamız gerekiyor arkadaşlar. Ve bakın. İlk hediye veriyor, çok güzel. Ve iniyor, çok tatlı. Oha, ne kadar büyük. Alalım. Aa, oha, elli bin altın verdi. yirmi beş elmas. Ve Wait dansı. Bir de böyle bir boyanmış gül verdi. Bakalım nasıl dans. Wait, when you walking down I love you. Wait, when you walking down I love you. Na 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 na. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar da hoşçakalın.
Get out till we get it right. Baby, if you strip, can we get together? Like it just the way you are.